Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatü. Bu sefer sportif performansa, daha doğrusu fiziksel performans gelişimine etki eden etmenlerden, faktörlerden bahsedeceğim. Nedir bu faktörler? İçsel ve dışsal faktörler olarak iki ana grupta ele alıyoruz bunları. Kişinin içsel faktörleri, yani kişinin kendi yapısına bağlı olan faktörlerin asli yapısını genetik oluşturuyor. İnsan vücudundaki genetik kodlar bütün vücudun işleyiş sistemini düzenler. Yani neyin nasıl olacağı, ne kadar olacağı hep genetiğe bağlı olarak gelişen bir husustur. Hep genetik kodlara göre düzenlenir. Bu genetik kodlar insan vücudundaki bilgi havuzudur. Her şeyin nasıl yapılacağı burada bellidir. Aslında bu bakımdan insana bakıldığı zaman insan küçük bir minyatür kainattır. Yani baktığınız zaman 46 23 çift kromozomumuz var. Yani 46 tane kromozomumuz var. 70 trilyonla 100 trilyon arasında bir hücre sayısının olduğu zikrediliyor insan vücudunda. 70 trilyon olarak baz alsak her bir hücredeki sizin DNA'nızda bütün vücudunuzdaki özellikler mevcut bilgi olarak. Yani aynaya baktığınız zaman karşınızda 46 çarpı 70 trilyon sizden var demektir sizin içinizde. İşte bu teklikte çokluk, çokluğun içerisindeki teklik hadisesidir. Vahdette kesret, kesrette vahdet hadisesi. Ve bu genetik kodlara göre her şey şekilleniyor. İnsanın hareket sisteminin gelişmesinin de sınırları tabii ki buna tabi olarak gelişiyor. Baktığınız zaman bir insanın kaslarının ne kadar gelişebileceği, bir insanın ne kadar kuvvetli olabileceği, süratli olabileceği, dayanıklı olabileceği gibi bütün hususlar sizin genetik şifrenizde mevcut. Siz sadece o maksimum şifrenizdeki olan o uç noktaya kadar ulaşabilirsiniz. Orası sizin üst hududunuzdur. Bizim yaptığımız antrenmanlarsa o şifrelerin harekete geçirilmesi için olan birer uyarılar sistemidir aslında. Vücuda verdiğimiz, vücudun kendini yeni bir seviyeye ulaştırması için verdiğimiz bir şifreler dizisidir. Antrenman dediğimiz şey bir sinyaller dizisidir. Sportif gelişimde, fiziksel gelişimde. İşte insanın fiziksel gelişiminde iç faktörü genetik yapı oluştururken asli yapı olarak dışarıdaysa 3 temel faktör mevcut. 3 temel dışsal faktör mevcut. Antrenman, beslenme ve dinlenme. Antrenman dediğimiz gibi uyarılar sistemidir. Yani siz vücudu belli bir alanda çalıştırdığınız zaman vücut bunu algılıyor ve o istikamette kendisini geliştirme eğilimi gösteriyor. Siz kuvvet gerektiren bir iş yaptığınız zaman vücut da kendisini ona adapte ederek daha üst seviyede bir kuvvet geliştirebilecek şekilde, daha üst seviyede kuvvet üretebilecek bir şekilde kendisini yeniden dizayn ediyor.
Burada asıl olan, önemli olan vücudun doğal gelişim süreci içerisinde bunu gerçekleştirmektir. Yani aşırı bir yüklenme yapmadan sağlıklı bir gelişim yapmaktır. Çünkü ulaşabileceğiniz maksimum hududunuz zaten genetik hududunuzdur. Buraya zorlamayla çıkmaya çalışmanız en iyi ihtimalle süreci kısaltmasına karşın başka alanlarda çeşitli marazların, sıkıntıların doğmasına, hastalıkların doğmasına sebebiyet verecektir. Ki çoğu zaman da zorlamayla yapılan çalışmalar asla doğru performansa ulaşamamanıza sebebiyet verir. Bir çiçek düşünün, çiçek yetiştiriyorsunuz. Onun her gün alması gereken bir su miktarı var, besin miktarı var, güneş enerjisi var. Siz her gün ona fazladan fazladan bunları verirseniz o bunları sindiremez. Bir yerden sonra ölecektir fazla verdiklerinizden ötürü. Bunun gibi vücuda da fazla verilen her şey, vücudun gelişmesine değil, sindiremediği her şey, antrenman olsun, beslenme olsun, hangi unsur olursa olsun vücuda sadece ek bir yük getirip vücudu dejenere eder, tahrip eder, yorar boştan yere. İşte antrenman bu unsurlardan birisi. Diğer iki unsursa beslenme ve dinlenme. Bu üç unsura baktığımız zaman bu üç unsur içerisinde en az paya sahip olan belki antrenmandır. Beslenme ve dinlenme daha güçlü unsurlar olarak karşımıza çıkıyor. Niçin? Çünkü antrenman sadece vücudun gelişmesi için onu çalıştırmak. Ama vücudun geliştirilebilmesi için vücudun gerekli besin maddelerini alması gerekiyor. Daha ötede bir yapıyı kurabilmesi için vücuda gerekli besinlerin ulaştırılması gerekiyor. Ve burada sadece makro besin öğeleri değil, yani protein, karbonhidratlar ve yağlar değil, mikro besin öğeleri diye tabir edilen, fitokimyasallar diye tabir edilen daha küçük bazdaki besin öğelerinin de yeterli boyutta olması, vitamin ve minerallerin de vücuda yeterli boyutta girmesi gerekiyor. Düşünün ki bir bina inşa edeceksiniz. Binayı inşa etmek için yeterli miktarda, hatta ihtiyacınızdan daha fazla tuğlanız var. Ama binayı yapmak için gerekli olan çelik miktarınız yok, yeterince çimentonuz yok ve buna benzer diğer unsurlarda eksiklikler var. Binayı bu şekilde yaptığınız zaman belki dışarıdan güzel görünen bir bina olacaktır. Ancak içinde pek çok eksikliği, pek çok riski barındıran ve içten içe zaman içerisinde çürümeye mahkum bir yapının sahibi olacaksınızdır. Yani muhkem, sağlam bir gelişim bu şekilde sağlanamaz. Ki günümüzdeki sportif performansa ilişkin en büyük sorun, fiziksel performansa ilişkin en büyük sorun artık yediğimiz bütün besin maddelerinin hormonlu olması ve kimyasal katılması. Öyle ki bu konuda yapılan araştırmalar doğal şartlarda yetişen meyvelerin bugünkü suni yöntemlerle yetişen meyvelerden 10 kat daha besleyici olduğunu gösteriyor.
Yani siz doğal yollarda yetişmiş bir elmadan aldığınız besin öğelerini, besin yoğunluğunu ancak 10 tane elmayı yiyerek karşılayabiliyorsunuz ki bu 10 tane elmayı yerken vücudunuza zararlı sayısız tonlarca kimyasalı da almış oluyorsunuz. Vücudunuz bir de o kimyasalların yarattığı hasarı tedavi etmekle, o hasardan kurtulmakla uğraşmak zorunda kalıyor. İşte bu da sizin gelişmeniz için son derece büyük bir handikap yaratıyor. Günümüzdeki en büyük handikap budur. Yani antrenman handikaplarının belki tamamından daha önemli, daha büyük bir faktör olarak karşımıza çıkıyor bu beslenmedeki problemimiz. Üçüncü faktör ise dinlenme. Kişinin sağlıklı koşullarda dinlenebilmesi çok önemli. Özellikle zifiri karanlıkta, yani gece aydınlatmalarından uzak ortamlarda kişinin uyuyup dinlenmesinin daha iyi olduğu. Çünkü yapay suni ışıkların olduğu noktada kişinin uyuduğu ortamda bunların vücudun gece ve gündüz algısını bozarak hormon sistemini çalışmasını olumsuz yönde etkilediğini söyleyen araştırmalar mevcut. Yani yapım onarım hormonu olan melatonin hormonunun salgılanmasında bir azalma yaratıcı faktör olabildiğini ifade ediyor. Bu yüzden zifiri karanlık ortamlarda özellikle melatoninin yüksek salgılandığı saat aralıklarındaki bu gece 10 ile 2 arasında olduğu zikrediliyor genelde. Bu aralıklarda uykuyla geçirmek son derece önemli. Uykunun uzunluğundan ziyade kalitesi daha önemli bir hadise. Çok uzun uykular illa da gerekmiyor. İlla 8 saat olması gerekmiyor. 6 saat gibi uykular da yeterli olabilir ama burada önemli olan uykunun kalitesi daha önemli bir faktör olarak karşımıza çıkıyor gece uykusunda. Yine öğle vakitlerinde kısa süreli uykular kullanılabilir. Aynı zamanda vücudun toparlanabilmesi için geceleri uzun uyumak yerine kısa öğle uykuları vücudu çok daha enerjik tutar, zinde tutar. Bu diğer bir faktördür. Dördüncü bir faktör olarak iklim koşullarını ele alabiliriz. Bu iklim koşulları e, insanların fiziksel yapılarını birbirinden çok farklı kılıyor. Özellikle ırkların, yani uzun yıllar boyunca farklı coğrafyalarda bulunan ırklarda daha farklı yapıların, daha farklı fiziksel özelliklerin oluşmasını sağlıyor. Soğuk iklim tipinde asırlardır yaşayan milletlerin yapıları birazcık daha farklı ya da ekvatoral bölgedeki yerlerdeki insanların vücut yapılarında bir takım farklılıklar görüyorsunuz. Bu da tabii ki fiziksel gelişim ve antrenman hususlarında farklılıklar yaratıyor. Örneğin Güney Amerika'yı ele alalım. Capoeira branşındaki sporcularda bu ısınma hadisesi bizim Avrupa'da uygulandığımız sportif ısınma gibi pek olmuyor.
Oralar sıcak iklim bölgesi olduğu için kas viskozitesi, yani kas akışkanlığı daha yüksek bir hüviyet arz ediyor, gösteriyor. Buradaki insanlar antrenmana bizdeki gibi özel bir ısınma çalışması olmadan doğrudan doğruya başlayabiliyorlar. Ve hiçbir sakatlık problemi yaşamıyorlar. Kas esnekliği son derece hızlı bir şekilde geliştirilebilen bir faktör olarak karşımıza çıkıyor. Bu iklimin sıcaklığının orada verdiği bir unsur olarak göz önüne çıkıyor. Yine diğer unsurlar, yükseklik, irtifa, havadaki nem gibi unsurlar kişinin fiziksel yapısında farklılıklar oluşturduğu için farklı konularda farklı özelliklerin geliştirilmesine tesir ediyor. Dolayısıyla baktığımız zaman insanın fiziksel gelişiminde dış faktörlerin, yani insanın kontrol edemediği, kendi elinde olmayan faktörlerin kendi elinde olan faktörlerden genelde daha etkili olduğunu görüyoruz. Büyük çoğunluk itibariyle. Dolayısıyla insan için en güzel gelişim kendi yapısına uygun olanı bulup yapmaktır. Yani yapısını bir şeye adapte etmeye çalışmak yerine kendi yapısına uygun olanı yapmaktır. Yani aslan farklı bir hayvan, fil farklı bir hayvan. Nasıl bunlar farklı farklıysa insanın da fizyolojik olarak yapıları birbirinden farklı, yatkınlıkları, eğilimleri birbirinden farklı. Kendisine uygun olan eğilimlere yönelip bu tarzda antrenman yapması o kişide hem en sağlıklı antrenman yolu olacaktır hem de en verimli olan antrenman yolu olacaktır. Yani şunu unutmayın. Sağlıklı antrenman verimli antrenmandır. Antrenman eğer sağlıksız olursa orada insan doğasına aykırı bir şey vardır ve oradan alınan verim sadece suni bir verimdir. Geçici bir illüzyondur insanın gözünü boyayan. İşte bunlar insan gelişimindeki asli faktörlerdir, asli yapılardır. Antrenmanın uygunluğu süreci hızlandıran bir yapıdır ve sakatlık risklerini minimuma indirir. Ne kadar kendi yapınıza uygun çalışırsanız o kadar verimli gelişirsiniz ve o kadar düşük sakatlık riskiniz olur. Bunlar gelişimdeki temel parametreler, temel faktörlerdir. Hepinize beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.